İstanbul Beşiktaş Stadyumu bugün eğlenceli bir fuara ev sahipliği yaptı. Hazırlanan dev ekranda oyun meraklıları maç izledi. Sevdikleri bilgisayar oyununu tribünde izlemenin keyfini çıkaran oyun severler heyecandan yerlerinde oturamadı.
Tribünde heyecan doruğa çıktı. Kapıda kuyruk metrelerce uzadı. Stadyumda bugün futbol değil oyun heyecanı vardı.
Çok güzel bir olay yani, yakından izleyebiliyoruz. Daha kalabalıklarını gördük yani bir önceki organizasyonlarda.
Beşiktaş Vodafone Park'ta bugün yüzlerce kişi oyun festivalinde buluştu. Oyun tutkunları stadın kapısı daha açılmadan kapıya geldi.
Vallahi biz çocukları getirdik. Oynuyor, hafta sonları oynuyorlar tabii ki. Eğleniyorlar, birlikte geldiler.
Ben Çanakkale'den geliyorum.
Bana göre eğlence, zevk.
Hep onları izliyoruz, hep onlarla birlikte iletişimdeyiz zaten. 24 saat oyun yani.
Festival alanı ise hınca hınç doluydu. Oyun konsolları bir yana YouTube fenomenlerine ilgi büyüktü.
Oyun fuarına geldim. YouTuber'larla fotoğraf çekilmek için geldim.
Derslerine çalışıyor musun?
Çalışıyorum, takdir aldım.
Oyun firmaları ise Ramazan ayı olması nedeniyle oyun meraklılarının ilgisini Yeniçerilerle çekiyor. Oyundaki Yeniçeri kostümlü karakterler ilgi gördü.
O oyun strateji oyunu aslında bakarsanız 45'in üzerinde ülkede oynanıyor. 65 milyondan fazla oyuncusu var. Yeniçeri'de oyunun en güçlü karakteri, Yeniçeri karakteri özellikle Uzak Asya'dan çok fazla beğeni topladı.
Bu yıl ilk kez stadyumda maç da yapıldı ama futbol maçı değil. Bir Şampiyonlar Ligi ya da lig maçında değiliz. Tribünleri sadece oyun severler doldurmuş durumda. Yüzlerce kişi pür dikkat işte iki takımın maçını izliyor ve bu saatlerce sürüyor.
Tribünde olmak eğlenceli bir şey. Güzel organize etmişler.